<clears throat> Sitare Hanım, işler çok galiba. Oho, bayağı da yoğunsunuz. Maşallah, maşallah. Yani bizim kız sizi üzerse hemen bana söyleyin, kulaklarından çekerim onu. Ya sizden daha mı kıymetli?
Fevzi Bey, araba kullanın lütfen.
Affedersiniz Sitare Hanım. Yani ben belediyede çalışırken arkadaşlarla oho gırgır şamata falan.
Afiyet olsun.
Mineciğim, neler oluyor, nedir durum? Nazan bir şey dedi mi?
Vaktim yok, vaktim yok diye söylenip durdu bir de cadı. Sanki biz çağırmışız gibi söyleniyor ya.
Ben TikTok'ta
Arkadaşlar Doruk Somer'i gördünüz mü?
Gelecek demişlerdi, demek ki gelmiş.
Evet.
Aynı Ardınç Bey gibi karizmatik.
Yanındaki kim acaba?
Sevgilisi mi?
Nazan Hanım. Umarım sizi çok bekletmemişimdir.
Doruk'cum, seni son gördüğümde daha ufacık bir çocuktun sen. Dur bir bakayım sana. Babanın çehresi ama annenin gözleri.
Teşekkür ederim. Bu arada arayı kapatırken Ozan da bize katılsın. Biraz da iş konuşmuş oluruz.
Şahane olur. Hoş geldin Ozan'cığım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun canım. Buyurun.
Evet.
Selam arkadaşlar. Son zamanlarda sosyal medyayı birazcık karıştırmışım sanki. Benden beklenecek şekilde. Başka türlüsü de yakışmazdı zaten. Ama çok enteresan duyumlar alıyorum yani. Diyorlar ki takipten çıkmışım, yok efendim işte ayrılmışız falan filan. Bunların hiçbiri gerçekten gerçeği yansıtmıyor. Bunlar ortalığı karıştırmak isteyen bir grup insanın uydurduğu saçma sapan şeyler. Lütfen böyle şeylere kulak vermeyin. Ozan Zeynep'i çok seviyor. Zeynep de Ozan'ı çok seviyor. Yani biz birbirimizi çok seviyoruz. Bunu unutmayın. Ben bu kadın için kan döktüm. Kolay kolay bırakmam.
Çok.
Sitare Hanım, bildirimi almışsınız. Bu sefer ucundan döndürdünüz. Artık bu sefer kurtulamayacağız dedim ama her zamanki gibi Sitare Somer.
Dün Ozan'a gerekli mesajları verdim. O da mesajı almış. Abartılmayacak bir zafer daha artık önümüze bakalım, değil mi? Böylece şu Nazan cadısından da bir an önce kurtulurum. Nerede o şimdi?
Toplantı odasındayım.
İşte bunların hepsi böyle, hepsi rekabetçi, hepsi kıskanç. Ay bir de şu Doruk meselesi var. Benim programım çok yoğun, misafir ağırlayacak falan halim yok benim. Sen onu birkaç tane önemsiz konukla tanıştır, sonra sepetle gitsin, tamam mı?
Ev sahibimiz de geldiğine göre artık ufak çaplı bir kutlama yaparız değil mi?
Kutlama lansman gecemizde kampanyanın kahramanı olarak özel davetlimizsin. Hayırı da cevap olarak kabul etmiyorum.
Hoş geldin Nazancığım.
Sitarecim, Ardıç duymasın ama o dünyayı gezerken boynuz kulağa geçmiş.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Doruk hem gerçek bir kriz yönetimi sergiledi hem de Ozan konusunda bana son derece şeffaf oldu. Bilmem anlatabildim mi?
İsterseniz ben sizi geçireyim. Sitare buralardayım. Konuşuruz.
Üvey oğlumla bayağı iyi anlaştık fark ettiysen.
Sen gerçek bir aptalsın.
Lütfen. Profesyonelliğin nerede ya? O çok değer verdiğin kampanya kurtuldu işte. Ha, kurtaran sen olmadığın için mi böyle yapıyorsun?
Sırf bana inat olsun diye Doruk'un sözünü dinledi. Ama ne olacak biliyor musun? Çok pişman olacaksın. Aptal, aptal!